Vabella, Cicibella, nasılsınız? Acıktınız mı? Size yemek hazırlayayım mı? Cicibella, aç gibi bakıyorsun. Sana da yemek vereyim mi Vabella? Vabella, sana mantar getirdim. Cicibella, sana da tavuk getirdim. Az sonra pişer yersiniz.
Öykücüğüm, ne yapıyorsun?
Bebeklerime yemek hazırlıyorum.
Ne yemekler yaptın bebeklerine?
Tavuk ve mantar.
Oo, ellerine sağlık. Okulun ilk günü nasıl geçti Öykücüğüm? Güzel eğlendin mi?
Evet.
Sana okulun ilk günü hediye almıştım. Şimdi ikinci dönem başladı. Yine bir hediye aldım.
Oley!
Bakalım beğenecek misin Öykücüğüm? Önce şu Cici Bella ile Luva Bella'yı koyalım şöyle bir. Al bakalım hediyeni.
Aldım. Aa! Çok büyük. Ne bu anne?
Bunun adı Little Live Pet. Bu uğur böceği ve bu da minyatür bahçesi. Açalım mı beraber?
Açalım. İlk bunu açalım. Anne çok sabırsızlanıyorum. Çabuk aç.
Ben de.
Şuradan açalım mı? Oh. Vuy, vuy.
Bakalım Öykücüğüm neler varmış. Bak burada bir tane uğur böceğimiz var. Bu anne uğur böceği. Bu da yavru uğur böceği.
Bu da benim.
Gördün mü?
Evet.
Ayaklarına bak. Aynı süpürge gibi.
Evet.
Bunu şimdi buraya koyalım. Biraz daha çalıştırırız. Burada da çıkış kapıları için kaydıraklarımız var. Hadi sen onu tak, ben de bunu takayım.
Tamam. Ay. Taktım.
Taktık. Şimdi birazcık bahçemizi tanıyalım mı beraber? Gel bakalım. Bak şimdi. Uğur böceğimiz gelecek, buralardan bu şekilde gezecek. Buraya geldiğinde de kolay çıkabilmesi için bir asansörümüz var. Sen bunu çevirdikçe Uğur böceği de yukarıya doğru rahatlıkla çıkabilecek. Buraya geldiğinde de çıkış kaydırakları var. İsterse buradan, isterse de buradan rahatlıkla çıkabilir. Diğer uğur böceğimizi de açalım mı? Hadi. Bak burada büyük bir uğur böceği var. Bunun içinde de sarı kutuda da yavruları var. Sen açmak ister misin?
Evet.
Dur. Al bakalım, aç.
Aa, acaba ne çıkacak?
Acaba kaç tane yavrusu çıkacak uğur böceğin?
Ah. Açamadım hala aç.
Hadi açalım.
Ah! Mavi uğur böceği.
Bir tane çıktı. Bir tane daha var mı bakalım?
O da poşeti.
Poşeti. Şimdi de annesini çıkaralım buradan, olur mu?
Alır.
Hadi.
Evet. Çıkartıyorsun.
O.
O. Annesi de böyle.
Annesi de çıktı. Annesi ve bir tane yavrusu oldu Uğur böceğimizin. Şimdi onu takalım. Bak buradan böyle kolaylıkla takılıyor. Taktık.
Ama bu değişik.
Çalıştır bakalım.
Ama bu değişik bak.
Evet, renkleri farklı.
Bir açık mavi. Bir açık mavi, bir de kapalı mavi.
<laughs> Koyu mavi. Hadi şimdi öbürünü de çalıştır. Beraber gezinsinler bahçede. Şimdi asansörle Uğur böceğin çıkmasına yardımcı olalım.
Aa, ama mavi çıkmıyor.
Dur, ona da yardımcı olacağız şimdi. Öbürü gitsin. Şimdi aşağı inip onu alayalım.
Aa, bu dışarı çıktı.
Şimdi dur, öbürü kaldı. Yardımcı olalım. Hadi bakalım, seni almaya geliyoruz. Hadi gidelim Uğur Böcek. Sen de çık bakalım yukarı.
Evden girecek.
Bıraktık.
Ah, kapıyı açalım.
Aç bakalım. Aa, gitti.
Aa, ah, gitti.
Çıkar hadi.
Çıkartayım.
Hoppa, öbürü kaldı, öbürünü de al.
Ah, nereye gidiyorsun?
Diğerinin yanına gidiyor.
<laughs>
<laughs> Sıkıştılar orada. Çevir hadi, kaldır onu, kaldır. Aferin, kurtardın. Şimdi devam et öbürüne.
Dışarı çıktı.
Dışarı çıktı o. Hadi bakalım, şimdi minyatür bahçemizi yerde devam edelim mi? Uğur böcekleri de rahat hareket etsin.
Evet. Ama kırmızı çıkamıyor.
Ona yardımcı oluruz şimdi. Aferin. Bakayım dışarı çıkacak mı? Aa, yine gitti. <laughs> Tamam.
Heh. İşte üstüne gidiyoruz. İlk sen üste git. Alta geliyoruz. Asansör. Üstüne çık. Üstüne çık. Heh. Ya yine onu takip ediyor. Takip etsene. Hayır, hayır. Hayır.
<laughs> Ah!
Geliyor kırmızı.
Geldi.
Evet. Uğur böceği geliyor Öykü. Dışarı çık Uğur böceğin. Geziyor. Hadi biraz da dışarıda gezsin Uğur böceklerin.
Ah, sıkıştı. Hala gidiyor.
Mavi bana geliyor. Kırmızı sana geldi. <laughs>
<laughs> Hadi bir de bebekleri çıkartalım, yalnız gitsinler.
Tamam. Çıkarttım bebeğini.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama bana doğru geliyor.
Aa, bak birbirlerini takip ediyorlar.
Bebeklerini versene. Ah. Bebeklerini ver anne. Bebekleri de yiyoruz. Ama
Uç uç uğur böceğim, annen sana bir papuç alacak.
üç böceği. Çalacak.
Uç uç uğur böceğim, annen sana bir papuç alacak.
Üç böceği. Annem sana papuç çalacak. Senin üstüne çıktı. <laughs>